Merhaba değerli izleyiciler, sevgili aday öğrenci arkadaşlarımız. Üniversite tercih sürecinde sizler için hazırladığımız, size katkı sağlaması amacıyla hazırladığımız Benim Üniversitem canlı yayın serisine bugünkü 7. konuğumuz Adalet Meslek Yüksekokulu, Yüksekokul Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Ferhat Kayış'la devam ediyoruz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Ben de. Tabii ki.
Sonra devam edelim.
Ben Doktor Öğretim Üyesi Ferhat Kayış, Adalet Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısıyım aynı zamanda. Alanım ticaret hukuku olmakla birlikte özel hukuk bağlamında Adalet Meslek Yüksekokulu'nda kıymetli evrak hukuku bilgisi, borçlar hukuku bilgisi gibi dersleri yürütmekteyim. 9 yıldır aşağı yukarı bu üniversite bünyesinde çalışmaktayım. Bu yıl Adalet Meslek Yüksekokulu açılmasıyla birlikte ilk öğretim elemanlarından biri olarak karşınıza çıkıyorum. Ayrıca ilk müdür yardımcısıyım. Okulumuz yeni olduğu için. Bundan önce İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde görev yapmaktaydım. Kendimle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hocam o zaman bölümünüzü kısaca tanıtabilir misiniz Yüksekokulu?
Tabii ki. Tabii ki Adalet Meslek Yüksekokulu biraz önce de bahsettiğim gibi bizim üniversitemizin bünyesinde meslek yüksekokulu olarak yeni kurulup önümüzdeki dönem faaliyete geçecek bir meslek yüksekokuludur. Tabii yeni olmasının dezavantajları olabilir ama bizim üniversitemiz bağlamında bakıldığında bunun çok bir dezavantaj olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü üniversitemiz bu konuda epey bir deneyime sahip. Önceden uzaktan öğretim şeklinde adalet programının getirmiş olduğu deneyimler de yine bu programın açılmasında öncülük etti. Bunun dışında yaklaşık 30 yıla yakındır tecrübesi olan, deneyimi, birikimi, öğretim elemanı olan Hukuk Fakültesi de yine Adalet Meslek Yüksekokulu'nun derslerinin verilmesinde yardımcı olacak bir etken olarak karşımıza çıkıyor.
Adalet Meslek Yüksekokulu'nun kurulması amaç bağlamında bakarsak en önemli amacı adalet hizmetinin gerçekleştirilmesinde nitelikli ara elemanların yetiştirilmesi. Zaten Adalet Bakanlığı'nın buna ilişkin stratejik eylem planında belirttiği 3 ana başlık var. Bu ana başlıklardan birincisi adaletin gerçekleştirilmesinde kullanılacak ara elemanın nicelik ve niteliğinin arttırılması, adalete erişimin kolaylaştırılması ve adalete erişimde insanların memnuniyet duyması.
Evet.
Bu amaçla kurulmuş bir okul. Vizyon ve misyonumuz yine hukuk fakültesi ile paralel, aynı vizyon ve misyonu üstleniyor. Bunun dışında
Peki hocam meslek diyorum, özür dilerim, yüksek okulda, bu yüksek okulda vereceğiniz eğitim programları, ders içerikleri hakkında bilgilendirir misiniz bizi?
tabii ki bilgilendireyim. Sözüme başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Bu hususun altını önemli çiziyorum. Normal bir ders içeriklerine bakıldığında Adalet Meslek Yüksekokulu'nun bizim programımızın neredeyse 3'te 2'sine tekabül ediyor. Yoğun bir ders programımız var. Derslerimizin içeriği hukuk fakültesine paralel bir şekilde ayarlandı. Örnek vermek gerekirse Adalet Meslek Yüksekokulu'ndaki adalet programı 2 yıllık ön lisans programıdır. Bu 2 yılı 4 ayrı döneme bölecek olursak, birinci yarı yılda bizim vereceğimiz derslerle hukuk fakültesindeki birinci yılda verilecek dersler paralellik arz ediyor. Keza ikinci yarı yıl ikinci yıla, üçüncü yarı yıl üçüncü yıla denk gelecek şekilde derslerimiz ayarlanmış.
Evet.
Tabii verilen derslerin hepsi bilgisi şeklinde. Mesela hukuk fakültesinde medeni hukuk dersi veriliyorsa bizde medeni hukuk bilgisi, hukuk fakültesinde anayasa hukuku veriliyorsa bizde anayasa hukuku bilgisi şeklinde temel bilgileri verme amacı güdüyor.
Evet.
Bunun dışında doğrudan mesleki kazanıma yönelik Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarının sahip olması gereken bazı uygulamalı dersler var. Klavye kullanımı gibi. Buna ilişkin yine okulumuz bünyesinde laboratuvar var klavye kullanımına ilişkin. Bunun dışında diğer Adalet Meslek Yüksekokullarında olmayan, çoğunda olmayan diyeyim daha doğrusu olur. Mesleki bilgisayar ve UYAP diye bir dersimiz var. UYAP dediğimiz şey Ulusal Yargı Ağı Projesi'dir. 2010 yıllarında hayatımıza girmiştir ve adalete erişimin kolaylaştırılması açısından uzaktan davaların açılması, bunların takibinin yapılması, belgelerin hepsinin elektronik ortamda sunulması amacıyla hayatımıza girmiş bir sistem. Bu sistem ne yazık ki hukuk fakültelerinde dahi ders olarak verilmemekte. Biz bunu Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarımızın almasını önemli gördük. Çünkü Hukuk fakülteleri mezunları bile bu programdan mezun olduklarında söz konusu sisteme çok aşina değil, yabancı oluyor.
Evet.
Uygulamanın içinde öğreniyorlar bu sistemi. Biz de mezun olacak öğrencilerimize bu ders içeriğini de ders programımıza alarak henüz aktif okul hayatında bu dersin içeriğini, bu sistemin kullanılmasını amaçladık.
Evet.
Böyle diyebiliriz. Bunun dışında İngilizce derslerimiz var. Yine bu dersler de pek çok Adalet Meslek Yüksekokulu'nda yok adalet programında.
Evet.
Yani temel hukuk bilgisini kazanabilecekleri bütün hukuk derslerini bu 4 yarı yılda Adalet Meslek Yüksekokulu mezunları sağlayacaktır. Hukukun temel ilkelerinden tutun pek çok hukuk derslerini görecektir. Tabii bu ileride hukuk okumayı düşünen Adalet Meslek Yüksekokulu öğrencileri için önemli bir altyapı oluşturacaktır. Çünkü pek çok Adalet Meslek Yüksekokulu bünyesinde tamamı bu şekilde ana derslerin ders programında yer almıyor. Bunu da biz gözeterek ders programımızı geniş tuttuk.
Evet. Peki hocam, meslek yüksekokulu'nda adalet ön lisans programının öğrenciye kazandıracağı bu kazanımlar nedir? Kazanım sağlayacağı unsurlar nelerdir öğrenciler için?
Öncelikle adalet hizmetinde çalışacak, bu yetişecek nitelikli, kaliteli elemanların kendi alanları ile ilgili temel bilgi ve kuralları bilmesi hedefleniyor.
Evet.
Hedef tutulan en önemli şey bu. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan tutun kanunlar, tüzük, yönetmeliklerle ilgili gelişmeleri, yenilikleri takip edecek düzeyde asgari hukuk bilgisine sahip olması amaçlanıyor. Bunun dışında iyi bir şekilde klavye kullanımı, dile hakimiyet, özellikle hukuk terimlerine hakim bir şekilde klavye kullanımı amaçlanıyor öğrencilerin kazanılması.
Evet.
Diğer açıdan biraz önce bahsettim, UYAP sistemi çok önemli bir sistemdir. Şu anda davaların, mahkemelerdeki pek çok dava, hukuki işler bu sistem üzerinden yürüyor. Bu sistemin iyi bir şekilde bilinmesi yine hedef tutuluyor.
Evet.
Bunun dışında alanı ile ilgili yenilikler, gelişmeleri takip edecek düzeyde asgari hukuk bilgisine sahip mezunlar amaçlanıyor. Çok basit bir örnek vereyim. Şimdi klavye kullanımı derslerinden bazı örneğimi vermek istiyorum.
Buyurun.
Mesela günümüzde mahkemelerde zabıt katipleri normalde Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarından alınacak olan zabıt katipleri ne yazık ki bazı yerlerde bu alan dışındaki kişilerden, bazı farklı fakülte ve meslek yüksekokulu mezunlarından alınıyor. Tabii böyle olunca şöyle bir durum var. Sorun sadece hızlı klavye kullanmak değil. O dile hakim olarak, çünkü hukukun bir jargonu var. O dile hakim olmadan istediğiniz kadar hızlı klavye kullanın. Yani o işi hakkıyla yapmak pek mümkün olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim öğrencilerde amaçladığımız bir şey de hukukun temel kavramlarına da hakimiyet kazandırmak. Sadece bu klavye kullanımı ya da bilgisayar kullanımı değil, mesleki olarak hukukun temel bilgilerini bu şekilde vermek. Çok basit bir örnek. Orada zabıt katibinin yanlış yazacağı bir kelimeden dava kaybedilebilir ya da tarafların yanlış anlayacağı bir sonuç ortaya çıkabilir, tarafları mağdur edecek.
Evet, çok önemli.
Bunların açığının giderilmesi amacıyla burada verilen eğitimin kaliteli ve nitelikli olması çok önem arz ediyor.
Evet, hep merak etmişimdir o klavyeyi nasıl bu kadar hızlı kullanıyorlar diye.
Sadece kullanmak değil, işte dile hakim olarak kullanmak da, hukuk jargonu çok farklı bir şey.
Evet.
Kelimelere, bazı terimlere hakim olmayı gerektiriyor. Bunu bilmeden bir kelimeyi bile yanlış yazmak yanlış sonuca götürebilir insanları.
Evet. Peki hocam staj ve mezuniyet hakkında neler söylersiniz?
Ondan bahsedeyim. Yine 2 yıllık ön lisans programı olduğu için mezuniyet şartımız 120 kredi, en az 4 üzerinden 2 ortalama gerektiriyor.
Evet.
Bu şekilde belirledik. Bunun dışında zorunlu staj uygulaması var. 30 günden aşağı olmayacak şekilde. Tabii bunların da öğrenciye katacağı önemli bir husus sadece teorik olarak dersleri okulda öğrenmek değil. Bunun dışında uygulamaya da açılarak işlerin nasıl işlediğine tanıklık etmeleri, bunları öğrenmeleri amacıyla zorunlu staj uygulamamız da mevcut.
Evet. Hocam peki bu akademik birimden mezun olduklarında öğrencilerimiz temel iş alanları neler olacaktır onlar için?
Tabii. Ondan da bahsedeyim biraz. Şimdi Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarının iş perspektifi oldukça geniş. Gerek kamu sektöründe gerek özel sektörde pek çok alanda kendilerine iş bulabilecek donanıma sahip olarak mezun oluyorlar.
Hı hı.
Öncelikle ondan bahsedeyim.
Evet.
Kamu sektöründe özellikle adalet sistemi içinde adaletin gerçekleştirilmesi amacıyla mahkemelerde işte yazı işleri müdürü, zabıt katibi den tutun, işte icra müdürü, icra müdür yardımcısı, cezaevleri müdürü, bunların her biri adalet mezunlarının başvuracağı alanlar, iş sahaları.
Evet.
Bunun dışında özel sektörde özellikle noterlik, bankacılık, avukatlık gibi bunları adalet işleriyle ilgili nitelikli personel ihtiyacının karşılanması babında da önemli rol üstlenecektir mezunlarımız.
Evet. Evet hocam, o zaman sizden kısaca son olarak bu meslek yüksekokulu'nu tercih edecek adaylar için tavsiyelerinizi alalım ve Eskişehir dışından gelecek öğrenciler için neler söylemek istersiniz?
Tabii. Şunu söyleyeyim, öncelikle bu programı tavsiye edecek öğrencilere şunu tavsiye edebilirim. Yazacağınız, tercih edeceğiniz yeri öncelikle iyi bir şekilde araştırın. Ders programlarına bakın.
Evet.
Sadece seçtiğiniz yerde 2 yıllık okuma değil, aynı zamanda üniversitenin size sunduğu imkanlar da önem arz ediyor. Özellikle şu pandemi süreci atlatıldıktan sonra okul hayatının daha güzel bir şekilde geçmesi açısından üniversitenin öğrenciye sunduğu yine imkanlar çok önem arz ediyor. Ki bizim üniversitemizde global bir üniversite olma yönünde önemli bir adım atmış durumda.
Evet.
28 farklı ülkeden öğrencilerimiz var. Onun dışında üniversitenin kendi imkanları, devasa bir kütüphanesi var ki 7/24 açık, öğrencilerin hizmetine sunulmuş durumda.
Evet.
Bunun dışında şehir olarak Eskişehir çok öğrenci dostu bir kentlerden biri, başında geliyor hatta.
Evet.
Ben kendim İzmir'de okudum, orayı da severim okul olarak ama orada okumasam herhalde Eskişehir bana en uygun yerlerden biri.
Ben de öyle yapardım herhalde.
Hem ucuz hem şehirde Avrupa şehri havası var. O çok güzel, her yeri yeşil.
Evet. Evet.
Yani Anadolu'nun ortasında bu tarz bir şehirde böyle bir üniversite okumak tabii en önemlisi o sosyokültürel yapısı çok önemli şekilde gelişmiş bir şehirlerden biri.
Çok sosyal bir şehir gerçekten. Evet.
Yani bunları göz önünde bulundurmalarını tavsiye ederim. Özellikle bizim üniversitemiz Eskişehir bağlamında bakıldığında iki önemli ilçesi var. Odunpazarı ve Tepebaşı. Tepebaşı'nın merkezinde bulunuyor. Her yere yakın, yani kolaylıkla ulaşımının olduğu, merkezine yakın. Kocaman bir kampüsü var.
Evet.
Öğrencilere güzel vakit geçirmelerini vaat eden. Bunları göz önünde bulundurmalarını tavsiye ederim açıkçası.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam bilgilendirmeleriniz için.
Rica ederim. Çok sağ olun dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyoruz size.
İyi günler.
Benim Üniversitem canlı yayın serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıradaki konuğumuz, 7. konuğumuz Adalet Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Ferhat Kayış'tı, bizimleydi. Ona tekrar çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.